Bölge ihracatımız %24 oranında arttı. Her şeyden önce 1 milyar 554 milyon dolar civarında bir ihracatımız var. Bu Ocak-Kasım dönemini kapsıyor. Bir aylık daha zamanımız var. Ama bunda en dikkat çekici noktaya baktığımız zaman özellikle fındık ihracatı tüm sektörler içerisinde en yüksek ihracat artışına yapmış oldu. Fındık ihracatı sezonun ilk 3 ayında Trabzon fındık ihracatına baktığımız zaman %87 oranında arttığını görüyoruz. Bu Türkiye rekoru aynı zamanda. Bunun yanında 2004 Ocak-Kasım dönemi ülkemizden geçen fındık ihracatı 289.910 ton ulaşarak karşılığında 2 milyar 353 milyon 534 bin dolar döviz girdisi sağladı. Aynı dönem kıyasladığında bir önceki döneme baktığımız zaman miktarında %15, değerde ise %45 oranında bir artış sağlanmış oldu. Bunun yanında konu hakkında baktığımız zaman 11 aylık dönemde ülkemizden 125 farklı ülkeye ihracat yapıldığını ve 5 ülkenin sırasıyla Almanya, İtalya, Polonya, Fransa ve Çin Halk Cumhuriyeti olduğunu söyleyebiliriz. Eylül ayında fındık ihracatına sezona çok iyi açılış yaptığını ve bu fındık ihracat sezonu ilk 3 ayında 100.625 ton fındık karşılığında ise 810 milyon 357 bin dolar bir girdi söz konusu. Bu rakamlara baktığımız zaman miktar bazında %21, değer bazında ise %43 oranında bir artış söz konusu olmuştur. Trabzon ilinde yapılan fındık ihracatı hakkında baktığımız zaman 2004 yılının 11 ayda yapılan 83.540 ton fındığın Nerelere gittiğine baktığım zaman %31'lik kısmını tek başına Trabzon ilinin yaptığını, Türkiye geneline baktığını söyleyebiliriz. Bu da bu sene fındığın ürünler hanesinin içinde en çok artış, en çok ihracat liderlerini tüm sektörler bazında yaptığını söyleyebiliriz.
Bitkisel ürünlerde verim ve kalite kayıplarına yol aç bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Kahverengi kokarca, ahır, ağıl,
Bunu çekmiş miydi şeyi? Haftada 2 gün kontrol edip Samsun Tarımsal Araştırma'ya yolluyoruz sonuçlarımızı. Samuray.
Kokarca tabii ki bu rakamların çok daha artacağını görebildik ama bugün yukarı kesimler dediğimiz kesimlerde fındıkın daha verimli olduğunu görebildik ama sahil kesimlerdeki rekolte düşüşleri oldu. Kokarca fındıktaki verimin ve ürün artışının rakamlara yansımasında çok büyük etki oldu. Bu rakamları çok daha büyük Türkiye'de değil işte dünyadaki rakamlarla yarışır hale getirebilecek bir seviyeye gelebilecekken bugün için bu rekoru konuşuyoruz. Eğer o kokarcalarla ilgili yapılan çalışmalar önümüzdeki yılın ürün içindeki bir eğer sonuç verirse inşallah fındıktaki bu rekoltenin daha da artabileceğini, rakamların daha da bugünden çok daha ileri rakamlara gelebileceğini söyleyebiliriz. İhracatta planlamanın artık geçmiş yıllardan çok daha önemli olduğunu, arz talebe göre tüketicinin her şeyden önce alışkanlıklarına ve tüketicilerin bir önceki sene kullandıkları ürün bazına göre bakarak ürünlerin tüketimine ona göre planlamanın çok önemli olduğunu ve buna göre de sahada çalışmaların çok önemli olduğunu diyoruz.